2015 yılı itibariyle 28 Türk bayraklı, 62 de yabancı bayraklı gemiye cezai müeyyide uygulamışız. Bunun karşılığında 2 milyon 814 bin Türk lirası bir ceza kesmişiz. Ekiplerimiz 24 saat esasına dayalı olarak görev yapıyorlar. Herhangi bir kirlilik tespit edildiğinde bu fotoğraflanıyor, kamera kaydına alınıyor ve numune alınıyor. Daha sonra laboratuvarlarımızda alınan numuneler inceleniyor. Eğer standartın üzerinde ise, bir kirlilik oluşturuyorsa yine kirletici geminin özelliğine, büyüklüğüne göre mevzuatta karşılığı var. Cezai müeyyide uygulanıyor ona göre. Program dahilinde helikopterle denetim yapabiliyoruz.